Evet arkadaşlar, şimdi geldik Hazreti Muhammed'in insanlara değer vermesine. Ee, Peygamberimizin gerçekten e, merhametli oluşunda, affedici oluşunda biz bahsetmiştik arkadaşlar. Merhametli bir insan bir tabii e, doğal olarak insanlara değer verecektir. Ve Peygamberimizin e, öne çıkan en önemli özelliklerinden bir tanesi de insanlara değer vermesi arkadaşlar. Ee, Hazreti Muhammed'in insanlara değer vermesinde e, kesinlikle insanları ırkına, rengine, cinsiyetine, makamına, mevkisine, zenginlik, fakirliğine bakmaksızın değer verirdi. Yani işte e, erkek olduğu için üstün, kadın olduğu için alçak ya da işte ırkı Arap olduğu için üstün e, ya da başka bir şey olduğu için alçak gibi asla ayrım yapmazdı. Bu onun zaten adaletli olmasından da ileri geliyordu ve hepsine değer verirdi. Yani işte e, Müslüman, gayrimüslim, o Müslümansa ona değer veririm ama o gayrimüslimse ona değer vermem gibi bir tavrı asla Peygamberimizde söz konusu değildi arkadaşlar. Ee, Peygamberimiz farklı görüşteki insanları dinler, insanların sorunlarını önemser, sevinç ve hüzün, hüzünlerini paylaşırdı. Ve burada da biliyorsunuz biz bunu daha önce de örneğini vermiştik. Ee, kuşu ölen bir çocuğu dahi ne yapıyordu arkadaşlar? Gidip e, onu taziye ziyareti verecek kadar değer veriyordu çocuklara. Biz bunu bu gibi örnekleri merhametli oluşunda ele almıştık arkadaşlar. Herkese eşit davranır, e, sevgi ve saygıyla yaklaşırdı. E, asla saygısızlık etmez, birini dinlemesi gerektiği zaman dinler, e, ona sevgiyle yaklaşır, asla başını çevirmezdi. Bu da onun gerçekten önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Farklı görüşteki insanların dinler, onların sorunlarını önemser, e, hüzünlerini paylaşır, sevinçlerini paylaşırdı. Yani burada e, peygamberimize katılmayan insanlar dahi peygamberimizden hiç korkmadan, hiç çekinmeden, acaba bir şey der mi korkusuna kapılmadan, endişelenmeden her türlü problemlerini anlatırlar. E, her türlü e, sıkıntısını peygamberimize ya da her türlü görüşünü peygamberimize aktarırdı arkadaşlar. Ve e, zaten cahiliye toplumunu biz ele aldığımız zaman cahiliye toplumunda en göze çarpan şeylerden bir tanesi insan ayrımıydı. Öyle değil mi? E, insanları işte e, sen bendensin, benim kavmimdensin ya da benim kavmimden değilsin şeklinde bir ayrım söz konusuydu. Ancak Peygamberimiz asla böyle bir e, şey yapmamış, kendini hiç kimseden üstün görmemiştir ve bu peygamber olmasına rağmen böyledir. Yani çok büyük bir görevdir peygamber olmak ve buna rağmen peygamberimiz kendisi peygamber olduğu için e, insanları asla küçük görmemiş ve e, onlara büyük değer vermiştir arkadaşlar. Ve e, zaten önemli hadislerinden bir tanesi diyor ki kişi kendisini için istediğini başkası için de istemezse tam manasıyla iman etmiş sayılmaz diyor arkadaşlar. Yani peygamberimize göre bir kişi kendisi için bir şey istiyorsa e, başkası için de istemelidir. Yani mesela sizin hayatınızdan örnek verecek olursak e, işte ben sınavı kazanayım ama arkadaşım kazanmasın. İşte ben yapayım o yapmasın. Bu gerçekten arkadaşlar kıskançlığı, fesatlığı, merhametsizliği doğurur. Ama Peygamberimiz e, böyle yapmayan kişilerin tam manasıyla iman edemeyeceğini vurgulamıştır. Peygamberimiz e, bunun dışında arkadaşlar hasta olanları ziyaret eder, şifa bulmaları için onlara e, Allah'a dua ederdi. E, ve bu da gerçekten değer vermesinin önemli şeylerinden bir tanesidir. Farklı dinlerden insanlara değer verir, hürmette bulunurdu ki e, bir gün Peygamberimiz e, otururken e, bir Yahudi cenazesinin önünden geçtiğini görünce saygıyla ayağa kalkmış ve o cenazeyi de o selamlamış, cenaze yakınlarına taziyelerini bildirmiştir. Ee, yakın çevresi hatta ya Resulallah o bir Yahudi cenazesidir diye söyleyince e, Yahudi olması onun insan olmadığı anlamına gelmez demiştir. Öyle değil mi? Ee, bunun dışında arkadaşlar veda hutbesinde biliyorsunuz çok önemli bir e, hadisi var. Bugün hala günümüzde e, çokça bahsettiğimiz hadislerinden bir tanesi ne diyor? Ne Arap'ın Acem'e ne Acem'in Arap'a üstünlüğü vardır. Üstünlük ancak takvadadır buyurarak herkesin herkese değer vermesi gerektiğini, hiçbir ayrım yapmaması gerektiğini vurguluyor. Ee, ve e, buradan anlıyoruz ki arkadaşlar sadece bunu kendisi uygulamamış, bizim de uygulamamızı istemiştir. Bunun dışında arkadaşlar e, hatalı davranışları bakın Peygamberimiz incitmeden, kırmadan uyarmış ve düzeltmesini istemiştir. Ki bununla alakalı gene bir hadisi var. E, elinizle düzeltin, elinizle düzeltemiyorsanız dilinizle düzeltin. Eğer hala düzelmiyorsa dua edin şeklinde Peygamberimiz bizden e, böyle davranmamızı istemiştir.
Ve kibar olmamızı, incitmememizi, karşımızdakine değer vererek, onu e, önemseyerek e, davranmamızı istemiştir. Şimdi arkadaşlar burayla alakalı e, çıkmış sorumuz var. Çıkmış sorumuzla alakalı bakalım ne diyor? Bu da iki bin on sekiz L G S'de çıkmış bir soru. Okuyalım. Bu metinde Peygamberimizin aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapılmıştır diyor. Ee, bakın gene aynı kalıpta Peygamberimizin özelliklerinden hangisine vurgu yapılmıştır? Diğer tarafta gene hangi yönü vurgulanmıştır şeklinde klasik bir soru, soru kalıbımız ve iki bin on dokuz L G S'de de iki bin on sekiz L G S'de de görüyorsunuz çıkmış. Bakalım soruya hangi yönü vurgulanmış diye soruyor bize. Enes bin Malik Hazreti Muhammed'in hayatından bir kesiti şu şekilde anlatmıştır. Resulullah bütün ashabı ile yakından ilgilenir. Ashab neydi arkadaşlar? Sahabesi, yanında bulunan insanlar demekti. Onun yanından, e, yanında herkes kendini kıymetli hissederdi. Bakın kıymetli hissederdi. Hediyeleşmeyi severdi. Hasta olanları ziyaret ederdi. Çocuklar ile oynardı. Kimsenin sözünü kesmez, konuşanın sözü bitmeden başını o kişiden çevirmezdi. Burada Peygamberimizin sanki merhametli oluşuna bir vurgu varmış gibi gözüküyor ama burada işte bütün ashabıyla yakından ilgilenmesi, hasta olanları ziyaret etmesi, çocuklarla oynaması, konuşanın sözünü kesmemesi, bunların tamamı arkadaşlar insanlara değer vermesiyle alakalı olduğu için doğru seçeneğimiz B şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi Peygamberimizin e, örnek davranışlarının toplumsal hayattaki önemiyle alakalı konuşacağız.